H P V hem son yıllarda tanı yöntemlerinin biraz daha gelişmesiyle hem de toplumun birazcık daha bilinçlenmesiyle aslında daha sık karşılaşmaya başladığımız, daha sık tanı koyduğumuz bir virüs haline geldi. Bugün de bir hastamıza, H P V tip on sekiz pozitif olan bir hastamıza ufak bir işlem gerçekleştirdik. Kolposkopi işlemi gerçekleştirdik. Hastamızın aslında hiçbir şikayeti yoktu. Sadece kontrol amaçlı bize başvurmuştu. Kontrol sırasında rutin taramalarda daha önceden simir testi vermiş ama hiç H P V testi baktırmadığı için hocam ben H P V testi yaptırmak istiyorum diye bize geldi. Ve yapılan simir testleri normal olmasına rağmen H P V testini hem yüksek riskli hem de düşük riskli iki farklı tipi, tip on sekiz ve tip kırk üç pozitif olarak geldi hastamızın. Hastamıza biz de tip on sekiz pozitifliği olması nedeniyle aslında simiri normal olmasına rağmen kolposkopi dediğimiz mikroskopla rahim ağzını büyüterek boyayıp incelediğimiz bir işlem gerçekleştirdik. Bu işlem sırasında da bir takım boyanmayan ya da işte anormal boyanan bölgeler görmemiz nedeniyle hani hücresel değişikliklerin yeni başlangıcı olan bölgeleri gözlemleyip bunları hem tanı amaçlı biyopsi almak maksatlı hem de tedavi etmek amacıyla LEEP dediğimiz rahim ağzının yüzeyel kısmını tıraşladığımız bir işlem gerçekleştirdik. Bu sayede eğer ki işlem sonrasında cerrahi sınırımız da pozitif gelmezse hastamız aslında H P V ile temas içinde olan H P V'nin bulunduğu bu rahim ağzı dokusundan da aynı zamanda kurtulmuş olacak. Erken tanıyla da aslında orada hücreler anormalleşip kanserleşmeden önce biz bunu tedavi etmiş sayacağız. Unutmayalım ki erken teşhis hayat kurtarır. H P V'den korkmanıza gerek yok. Biz yanınızdayız. Herkese sağlıklı günler diliyorum.